Ya Serdar, bir babanla konuşsan sen.
Babamla?
Hı.
Ne diyeceğim ki ona?
İşte Metin amca hep ailemizin kriz yöneticisi oldu. E mesela bir aile yemeği yapsa, bizimkileri çağırsa, konuşsalar. Belki annemlerin arası yumuşar.
Yani olabilirdi ama babam burada değil ki. Kongre için Fransa'ya gitti.
Ne zaman dönecek?
Hiç bilmiyorum Derya. Ya bizimkilerin arası da pek parlak değil. Babam dün telefondayken orada kalabileceğini söyledi. Teklif varmış zaten.
Nasıl yani? Annenle seni terk mi ediyor?
İstersen seni yanıma alırım, burada okursun dedi.
Oha ya. Sizinkiler de ayrılıyor yani.
Ben kendim bildim bileli ayrılar zaten. Aynı evin içinde iki yabancı. Bıktım artık sevgisizlikten. Böyle asık suratlar görmekten. Belki de onlar için daha iyisi olur.
Üzüldüm çok. Bu ara moda oldu herhalde boşanmak. Hangi arkadaşımla konuşsam bir aile travmasından hallice.
Dün hoca dersteyken çok doğru bir şey söyledi aslında. Bir çocuğun 3 tane ebeveyni varmış. Annesi, babası, bir de anne babası arasındaki ilişki.
Eksik demiş bence. Bir de deli bozuk amca var o üçgende. E sen ne olacaksın şimdi? Babanın yanına mı gideceksin? Fransa'ya.
Yok ya. Ben dönüşü bırakıp hiçbir yere gitmem. Ondan uzak kalacağım. En uzun mesafe burası.
Vay be. Enişteme bak be. Helal olsun enişteme benim. Vefalı çıktın ha.
Ne yapıyorsun? Yapma deli. Millet bize bakıyor.
Baksınlar ya. Müstakbel eniştem değil misin? İstediğimi yaparım.
Ya Derya. Gene mi ya? Gerçekten mi Derya? Adam hoca biliyorsun değil mi? Yani yaşça senden büyük.
Daha yeni araştırma görevlisi olmuş. Derslere girmiyor.
E ne olacak? Yolum açık diyorsun yani.
Ya ne alakası var Serdar? Hoca dedin, ben de açıklama yapıyorum.
Açıklama yapmana gerek yok Derya. Adamdan uzak dur yeter. Ya Hakan'ın acısını unutmak için böyle saçma sapan şeylerin içine girme lütfen.
Yok öyle bir şey. Hayret bir şey ya. Nereye çekiyorsun sen mevzuyu?
İyi, öyle olsun. Ben uyarımı yapayım da. Neyse, hadi kaçtım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir kaşarlı bir de çay alayım.
Ben de aynısından alabilir miyim?
Buradan al hepsini.
Gerek yoktu, ben öderdim.
Ona şüphemiz yok canım. Afiyet olsun.
Bana bir soru sormuştunuz. Ailede en çok kimle yakınsın diye. Ben babam demiştim.
Değişti mi?
Hafta sonu eve gittim. Sağlamasını yapmış oldum.
Yanılmış mısın?
Evet. Ben en çok kardeşimle yakınım. Dönüşle.
Aranızda hiç rekabet falan yok yani, öyle mi?
Yani lisedeyken vardı. Ergenlikten. Ama açtık onları.
Büyüdük diyorsun.
E yani. Ben eskiden kıskanırdım onu. Annem onu daha çok seviyor diye. Annemin ona karşı ayrı bir hassasiyeti vardı.
Tamam ama o zaman bir kırılma yaşamış olmalısın.
Evet, yaşadım. Bazı gerçekleri öğrendim.
Gerçekler mi? Hiç öyle sırlarla dolu bir ailen varmış gibi gözükmüyorsun. Enteresan.
Hem de ne sır.
Benimle paylaşmak ister misin? Hem bizim de bir sırrımız olmuş olur.
Yok, paylaşmayacağım. Kapatalım bu konuyu.
Sen bilirsin.
Dönüş benim için çok özel. Bunu daha iyi anladım. Onunla acısıyla tatlısıyla bir sürü günümüz oldu. Keşke gücümüz yetse de bir şeyleri değiştirebilsek. Ben buradayım, o orada. Anne babamızın hatalarını izlemekten başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. Ben bunalttım değil mi sizi?
Ha yo yo, devam et, ben dinliyorum seni, devam et.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ya pardon. Ebru.
Ne var, ne istiyorsun?
Neredesin sen? Telefonlarımı da açmıyorsun.
Sana ne? Sen git yeni minik civcivlerinle takıl.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.